Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum ve eneda'ahum. Estaizu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gaybeti Numani üçüncü Bölüm. İmamet ve vasiyetin Allah'ın tayini ile olduğu ve onun bir imamdan diğerine teslim edilen bir emanet olduğuna dair rivayetler. Birinci hadis. Amir bin Eş'as'tan. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın evinde yirmi kişi oturmuştuk. O bize dönerek şöyle buyurdu. Belki de siz imametin bizden birinin elinde olduğunda onu istediği birine bıraktığını zannediyorsunuz. Allah'a andolsun ki Yüce Allah imamların adını Resulullah'a tek tek buyurmuştur ve sonunda imamet en son sahibine ulaşacaktır. İkinci hadis. Ebu Basir'den. Allah sizlere emrediyor ki emanetleri ehline verin ve halkın arasında hükmettiğinizde adaletle hükmedin. Allah ne iyi şeylerle size öğüt verir. Ayeti hakkında İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. O emanet vasiliktir. Bizden olan imam bir sonrakine onu teslim eder. Üçüncü hadis. Muaz bin Kesir'den. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Vasiyet mühürlü bir mektup olarak gökten Resulullah'a nazil oldu ve Resulullah'a vasilik dışında hiçbir şey mühürlü mektup olarak nazil olmadı. Cebrail aleyhisselam dedi ki, ey Muhammed, bu senin ümmetin hakkında ehli beytine vasiyetindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurdu ki, hangi ehli beytim ey Cebrail? Dedi ki, Allah'ın ehli beytten seçtiği Ali ve onun evlatları ki tıpkı İbrahim'in varis olduğu nübüvvet ilmine varis olacaklardır. O, o vasiyetin mühürleri vardı. Ali aleyhisselam birinci mührü açtı ve kendisine emrolunanı yaptı. İkinci mührü Hasan aleyhisselam açtı ve kendisine emrolunanı yaptı. Sonra üçüncü mührü Hüseyin aleyhisselam açtı ve onda şöyle yazıldığını gördü. Savaş, öldür, sonunda öldürüleceksin. Kavminle şehadet için çık. Onlar her eğer seninle olurlarsa şehit sayılırlar. O da yazılanları uyguladı. Sonra onu Ali bin Hüseyin'e verdi. Sonra Ali bin Hüseyin dördüncü mührü açtı ve onda şöyle yazıldığını gördü. İlim hicaba büründüğü için sus ve sessiz ol. Sonra mührü Muhammed bin Ali'ye verdi. O beşinci mührü açtığında onda şöyle yazıldığını gördü. Yüce Allah'ın kitabını tefsir et. Babanı tasdik et ve ilmini oğluna miras bırak. Ümmete iyi davran. Korkulu ve güvenilir anlarda hakkı söyle. Allah'tan başka kimseden korkma. O da bunu yaparak mührünü kendisinden sonrakine teslim etti. Muaz bin Kesir der ki, ona şöyle arz ettim. Ve sen o musun? Cevaben buyurdular. Sen ne yapacaksın ki bunu ey Muaz? Git benim bu sözümü başkalarına naklet. Evet o benim. Sonra bana on iki adın hepsini sayıp sustu. Dedim ki sonra kim? Şöyle buyurdu. Artık yeter.
Dördüncü hadis Yunus bin Yakup'tan. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. on iki mühürle mühürlenmiş bir sayfayı Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ali aleyhisselama vererek şöyle buyurdu. Birinci mührü açarak yazılanlara amel et ve onu Hasan aleyhisselama ver. O da ikincisini açarak o da ikincisini açacak, içinde yazılana amel etsin ve sonra Hüseyin'e teslim etsin. O da üçüncüsünü açarak yazıla, yazılanlara amel etsin. Sonra Hüseyin'in evlatlarına teker teker verilsin. Beşinci hadis Zürare'den. İmam Muhammed Bakır aleyhisselama Yüce Allah'ın şu ayetini sordum. Doğrusu Allah sizlere emanetleri ehline teslim etmeyi ve halkın arasında hükmedenler hükmederken adaletle hükmetmenizi emrediyor. Buyurdu ki Allah bizden olan imama imameti kendinden sonraki imama teslim etmesini emrediyor. Ve o hakkını ona vermekten kaçınmaz. Allah'ın şu sözünü işitmiyor musun? Halkın arasında hükmederken adaletle hükmetmenizi emrediyor. Allah ne iyi şeyler size öğüt veriyor. Onlar hakimlerdir. Onun hakim ve halifelere hitap ettiğini görmüyor musun? Altıncı hadis. Yakup bin Şuayb der ki, İmam Cafer Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğunu işittim. Hayır, Allah'a andolsun ki Allah bu imameti kıyamete kadar başıboş bırakmaz. Yedinci hadis. Ebu Abdurrahman'dan. İmam Cafer Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Doğrusu ismi yüce olan Allah her imama ahdini ve yapması gerekeni gökten indirmiştir. Onun bir mührü vardır. Onu açar ve içinde yazılanlara amel eder. Ey Ehl-i Beyt dostları! Şüphesiz bu hadisler ibadet eden bir kavim için ve müminler için bir tebliğ ve açıklamadır. Yüce Allah birine hayır düşünürse onu on iki imamı tasdikleyenlerden ve onlara teslim olanlardan karar kılar. Allah ona kerametler verir ve ona hayır ihsan eder. Çünkü Allah halifeliği başkalarına değil sadece Ehl-i Beyt'e vermiştir. Onlara itaati de Allah'a itaat bilerek şöyle buyurmaktadır. Allah'a itaat edin ve Resulüne ve içinizden olan emir sahiplerine itaat edin. Ve buyuruyor ki her kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ın itaatini farz kıldığı evlatlarından olan imamları halka tanıtmış ve şöyle buyurmuştur. Doğrusu ben içinizde iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve itretim, ehli beytim. Allah'la sizin aranızda uzatılmış bir iptir. Ona sarıldığınız sürece sapıtmazsınız. Ve Allah halkın onlara itaat etmesini isteyerek onlara karşı isyan etmemeleri hakkında uyarmış ve şöyle buyurmuştur. Onun emrine karşı çıkanlar kendilerine bir fitnenin bulaşmasından veya acı bir azabın ulaşmasından korksunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme muhalefet edilerek onun Ehl-i Beyt hakkındaki emirlerine uyulmayıp onların hakkı gasp edilince ve mirasları engellenerek kıskançlık, zulüm ve düşmanlıkları yüzünden işbirliği yapılınca Allah onlara ve onların yaptıklarına razı olanlara fitneyi ve acı azabı gönderdi.
Onlara dinde fitneyi hızlandırdı ve onlar Allah'ın yolunu görmemezlikten gelerek dini hükümlerde ve dünyalarında tefrika ve ayrılığa düştüler. Reyleri birbirinden ayrıldı. Böylece onlara kıyamet günü için acı bir azap hazırladı. Allah'ın yüce kitabında onların azabı hakkında neler buyurduğunu görüyoruz. Allah'a verdikleri sözü tutmadıklarından ve yalan söylediklerinden dolayı kendisine kavuşacakları güne kadar yüreklerine münafıklığı yerleştirdi. Ve Allah bu yaptıklarının cezası olarak onlara nifakı verdi ve onları münafık diye adlandırdı. Ve sonra kitabında buyuruyor ki, şüphesiz münafıklar ateşin en alt katındadırlar. Eğer onlar verdikleri söze uymadıkları için cehennemin dibine gidiyor ve münafık sıfatını alıyorlarsa, peki acaba Allah'a ve Resulüne, Kur'an ve Ehl-i Beyt hakkında verdikleri sözü tutmadıkları için ne gibi bir ceza çekecekler? Halbuki Allah onlara itaati emretmiş, onlara sarılmayı ve onlarla birlikte olmayı emredip şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğrularla birlikte olun. Ve Ehl-i Beyt aleyhisselam düşmana karşı cihat, kendilerini Allah yolunda feda etme, peygambere yardım etme ve Allah'ın dinini aziz kılma yolunda Yüce Allah'a verdikleri sözü tuttular. Yüce Allah buyuruyor ki, müminlerden öyleleri vardır ki Allah'a verdikleri ahde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları adağını ödedi, bazıları da beklemekte ve onlar ahitlerini asla bozmazlar. Böylece Allah'a verdiği sözü tutan, ahdine uyan, nefsini Allah yoluna adayan ve onun yolunda cihat eden, dinini yücelten ve onun Resulüne yardım eden ile Resulullah'a sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem muhalefet ve isyan eden, onun evlatlarına zulmedenler birbirinden ayrılmıştır. Verdiği sözü tutmadığı için bir adam münafık olup da cehennemin dibine gidiyorsa, bundan daha büyük suçu olanın durumu ne olacak acaba? Bundan Allah'a sığınırız. Ey Ehl-i Beyt dostları! İşte Yüce Allah'ın seçtiği imamlarımızdan birini dahi kabul etmeyerek onun imametine karşı çıkan ve onun yerine başkasını koyan ve hakkın başkasına ait olduğunu iddia edenin durumu budur. Çünkü imamet ve vasilik Allah'ın ahdidir ve Allah'ın emriyle olur. Halkın seçimiyle değil. İşte her kim Allah'ın seçtiğini seçmezse ve Allah'ın emrine karşı gelirse, Allah'ın özelliklerini saydığı zalim ve münafıkların cehennemdeki yerine gider. Allah'a karşı çıkmaktan, onun gazabına uğramaktan ve azabından Allah'a sığınırız. Ve Allah'ın bizlere hediye ettiği yolda bizi sabit kılmasını dileriz. Bizlerin hidayet ettiği kalplerimizi saptır, saptırmasın. İlahi amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum vel enedahum.